Üçüncü soru. Verilen limitin sayısal değeri kaçtır diyor. Şimdi tanımdan bildiğim üzere bu neye eşit? F türev eksi üçe eşit. Bana bunu soruyor. Bunu nasıl bulacağım? Üstte bana verilen bilgiden bulacağım. Fx fonksiyonunun x eşittir eksi üç apsis noktasındaki teğeti. Bu zaten benim aradığım cevap. Bu benim cevabım olacak. Bu teğet neymiş? Y artı iki x eksi bir eşittir sıfır doğrusuna dikmiş. Yani bunun eğimiyle bu doğrunun eğimini de bulalım. Y'yi yalnız bırakmak için iki x eksi biri karşıya attım. bir eksi iki x oldu. Katsayısı eğim. X'in katsayısı burada eksi iki olduğu için eğimi eksi iki geldi. O zaman ben diyorum ki bu doğrunun eğimiyle yani eksi iki ile f türev eksi üç yani f fonksiyonunun eksi üç noktasından geçen teğetinin eğimini çarptığımda birbirine dik olduğu için sonuç eksi bir olacak. O zaman buradan ben cevabımı bir bölü iki bulurum. D şıkkı olur.